Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İhsan Şenocak vesvese hakkında video yapmış. Videoda vesvesenin kaynağını cahillik olarak addediyor. Halbuki kendisi bu durumda cahil durumuna düşüyor. Alta linki atayım da benim anlattığım vesvese açılımı, anlamı, sebepleri, izale yolları, bunları anlatayım kısaca mümkün olduğunda. Vesvese ve Mahiyeti adlı yazını da bulabilirsiniz. Ee, dinlemekten beni sıkılırsınız tabii. Vesvese ve mahiyeti, vesvese Mehdi yazın, vesvese ve mahiyeti yazın. VAADEDİLEN Mehdi blogspot nokta com'da var. Resulullah'ın yaşantısında sahabeyi örnek gösteriyor. Sahabe bu şeyi görmemiş. Sahabe Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyor, diyor ki Ya Resulallah, bizim aklımıza öyle kötü düşünceler gelir ki biz bu düşünceleri çok kerih, kötü görüyoruz ama ne var ki engelleyemiyoruz. Bunlara karşı koyamıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz bu hale eriştinizse bu apaçık bir iman işaretidir. Vesvese niye iman işareti olur? Sahabe imandan önce zina yapıyordu. Hem de Kabe'de aşikare, çıplaklık, cahiliye, cahiliye devri deniyor ya, yani sapık supukluk had safhadaydı. Yani hem dini yönden sapık e, e, eylemler olduğu gibi, zina, fuhuş gibi sapık eylemler olduğu gibi e, dinlerinde dinleri de sapıktı. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ettikten sonra bu eylemler e, imandan sonra, onu kabul ettikten sonra vesvese ilk başlarda ama vesvese olarak gelme, hatırat olarak gelmeye başlıyor. Önceki yaptıkları ettikleri veya gördükleri hatırat olmaya, hatırat olarak gelmeye başladığında tabii bu hatırat dediğimizde hemen vesvese, bunun yoğrulma olayı da var. Beyin yoğuruyor hayaller olarak. Buna engellene, engellenemiyor bu. Bu halde geliyorlar. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eski hatıratlar geliyor, yüzleri kızardı. Bunları kerih gördüklerini beyan ettiklerinde bu iman işaretidir. Niye? İşte e, bunları kerih görüyorlar çünkü uygulamıyorlar. Yüzleri kızarmaya başlıyor bunları hatırladıkları zaman.
Neyse bu, bu bunun yollarını Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zikirle temelde imana giden yolun la yok, ilahe, ilah, illallah, bir Allah'tan başka zikriyle mümkün olduğunu söylüyor zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu zikri aynı anda kalben yaparken la derken kalben ses dilini damağına yapıştırıp la diyorsun. Aynı anda yok düşünüyorsun. İlahe kalben yapıyorsun. İlahe ilah illallah aynı anda iki kere düşünüyorsun. Yani hem kalben söylüyorsun hem aklından manasını düşünüyorsun. Böyle düşünürken, düşünürken bu vesveselerin hemen yok olduğunu görüyorsunuz hemen o an için. O vesveseler la ilahe illallah zikriyle manasıyla beraber tefekkür edildiğinde, edildiğinde e, hemen rahatlık, rahatlığa erişirsiniz. Vesveseleri izale eder. Ama bu vesveseler zikirle beraber daha da artar. Yani had safhaya, yani insanları çatlatacak, patlatacak dereceye gelir. Çünkü aynı yollardan ben geçtiğim için bu çetin bir yol diye e, söyler İmam-ı Rabbani Hazretleri. Çetin ama e, biraz da kısa diyelim. Biraz da hani bu manevi yol, bu iman yolunda çetin bir yoldur ama kısa, yani kısalığı e, sağlar. Burada vesveseler çoğaldığında bırakmamak lazım. İnadi inadi la ilahe illallah zikrini mana itibariyle e, kalben yaparken mana itibariyle e, yapmak lazım. E, Allahu Teala'nın kudretini, azametini tefekkür etmek lazım. Bir topraktan çıkardığını aynı anda bunları düşünebilirsiniz yani. E, la ilahe illallah derken Allah'tan başka ilah yoktur manasını düşünürken böyle bir koskoca bir ağacın genetiğini bir ufacık şeyde olduğunu, e, alemin bir noktadan neşet ettiğini, bir anda Allahu Teala'nın var demesi, ol demesiyle olduğunu, yani böyle düşünerek kudreti ilahi devam edebilirsiniz bu zikre. Hani arttığı zaman vesveseler. Bunun nihayetinde vesveseler bırakmazsanız azalacak. Ne zamana kadar? E, yani en azından bir çocukluk devri haline gelene kadar. Çocukluk devrinde vesvese yoktu. İşte ben o, o hale Allah'a binlerce şükürler olsun. İşte çocukluktaki hani tam e, saflık derecesinde değil de hani vesvese olsa da hani siz normalde vesvese olan insanlarda fil gibi yanında insanın vesvese. E bende de pire gibi yani çok cüzi bir şey. Yani ayak uçlarında falan geziyor gibi yani çok az. Yani bir filin yanında olması başka vesvese olarak ya da bir pire misali olması başka. Yani etki etme babı bende yok gibi. Ama ben de bu merhaleyi e, atlattım. Yani e, ihsan Şenocak bu vesveseye uğrayan kişilerin vesveseyle e, imtihanını cahillik olarak görüyor. Halbuki imana, adam imana koşuyor. Ha başka şeyde vesvese. Onları atlatabilir. Mesela abdestim oldu mu olmadı mı? E, yıkamışındır. E, işte tam oldu mu olmadı mı? Bırakacaksın gideceksin. İşte üçüncü rekat mı dördüncü rekat mı? Üçüncü diyeceksin. Üçüncüden devam edeceksin. Dördüncü rekat diyeceksin. Dördüncü rekatta şey yapacaksın. Bunlar başka. Yani bu e, bunu söylemekteki amacı yani e, sahabede böyle bir şey var mıydı diyor. Yoktu diyor. Sahabede bu işlerin kralı vardı da e, onlar o dönemi atlattıkları için kısa bir dönemde Resulullah'ın beyanlarını, sözlerinin tam manasıyla uyguladıkları için imana çabuk ulaştılar. Ama bunların İsmailağa cemaatinin ve e, ihsan Şenocak gibi e, çok bilen alimlerin böyle bilmezine böyle bir şeyler savurması da yani veya da bir hazır cevaplık yani. Uydur uydur söyle oluyor yani. Vesveseyle ilgili yazımızı vesvese ve mahiyeti olarak görebilirsiniz yazılarımızda. Blogger'a girin VAADEDİLEN Mehdi'ye vesvese yazın. Vesvese konusunda üç dört tane yazı yazdım. Bunları okuyabilirsiniz. Ve gençlerimizin bu vesveseye uyup sapık, yani hmm, sapıklığa düşmelerinin sebebi de bu. Yani yoğun bir şekilde bu vesveseler saldırıyor. E, akıllarına gelen sapıkhane düşünceleri işte eşcinsel olarak, şu olarak, bu olarak, sapıklık olarak ortaya dönüyor, dökülüyor yani şimdi şu an. Ama onlara bir kapı iman göstermek, e, bize gel, bizim kapımız böyle, bizim kapımız böyle, şöyle deyip de yanlış şeylerle yönlendireceğine gerçekten bu vesvesenin izale yollarını öğretip, hakikati öğretip iman yolunda say etmelerini sağlamak gerek. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.